2023 yılı LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. 18. sorudayız. 18. soru bir çok büyük çok küçük sayılar sorusu. Bir markette başlangıçta eşit kütlelerde kekik, nane, kimyon ve karabiber vardır. Bu ürünlerin belli miktarları satıldıktan sonra kalan kütlelerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Tabloda kekik, nane, kimyon ve karabiberin kalan kütlesi görünüyor. Buna göre başlangıçta bu ürünlerden birinin kilogram cinsinden kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada biz bütün üslü sayıların yani onun kuvvetlerini yok edelim arkadaşlar. Şimdi yok ettiğimizde ilk önce tabloda baktığımızda kekikte ne olacak? 1, 2, 3, 4,81 kilogram. Nanede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0,155 kilogram. Kimyon 1, 2, 3, 4, 5, 23,2 olacak. Karabiber ise 1, 2, 3, 4, 379 bu şekilde kilogramlar olacak. Şimdi şıklardan gidelim. A şıkkında 10 üzeri 7 demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 258 kilogram. B şıkkında 1, 2, 3, 4, 62,5 kilogram. C şıkkında 1, 2, 3, 4, 5, 38 kilogram. D şıkkında ise 1, 2, 3, 4, 501 kilogram. Şimdi bunlar başlangıçta eşit kütledeydi arkadaşlar. Bunların başlangıçta eşit olması bize şunu söylüyor. Yani belli bir miktarda satıldığı zaman en çok nane satılmış, işte en az satılan karabiber. Demek ki 379 kilogramdan daha fazla olması gerekiyormuş. Bu halde A, B ve C şıkları gider. Doğru cevap D şıkkı oluyor.